Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım kendinizi çok çok iyi hissediyorsunuzdur. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Ee, bugün sizlerle aklınızdaki insana size dair e, özellikle adım atmayı düşünüyorum. Yani bir haber gönderme düşüncesi var mı? Yoksa neden yok? Niye bekletiyor? E, nelere takılıyor? Neleri düşünüyor? Kendi zihninde neler dönüyor? Ona bakacağız. Anın enerjisiyle birlikte olacak. Her zaman söylüyorum. Yani burada bir sürü insan izliyor. Her detay size uyabilir, uymayabilir. Bunun için hiç kimseyi suçlayamazsınız. Yani bazen dediğim gibi gerçekten bir psikolog olarak çok şaşırıyorum size. Ee, sonuçta bu bir enerjidir. Ee, bugün okuma uymayabilir, yarın uyabilir. Sen öyle zannediyorsundur ama olayı yaşıyorsundur. Sonradan öğrenebilirsiniz. Ne diyeyim şimdi, okumamıza başlayalım arkadaşlar. Burada e, size niyet ederek, bu okumaya dahil olan arkadaşlarıma niyet ederek başlıyorum. Aklınızdaki insan artık kimse, size dair bir adım atma düşüncesi var mı? Hani varsa bile nasıl planlıyor bunu? Şu anda aklınızdaki insanın sizinle ilgili bir adım atma düşüncesi var mı? Sanki burası siz, burası da o diye gelmiş. Gerçekten. Bakın şimdi burada şöyle bir durum var. Öncelikle aklınızdaki insanla ilgili. E, siz bu insanı e, çok anaç olmuşsunuz. Yani mesela e, siz ne düşünürseniz düşünün. O kendi zihninde, hani dersiniz ya işte herkesin aklında bir profil vardır. Herkes mesela bir insanın karakteri çok düzgündür, belki çok kötüdür ama ben onu gözümde çok iyi bir insan olarak görüyordum. Benim için mesela diyelim iyi bir insandı ya da kötü bir insandır. Bu kişisel olarak bakış açısı vardır. Şimdi bu insana göre, aklınızdaki insana göre de çok anaç ve sevecen bir yapınız varmış. Ve besleyen, büyüten, genişleten, işte destek veren, belki işte mesela biraz anne gibi olan bir ruh haliniz varmış. Ya da sevdiğiniz zaman da kendinizi geri plana atıyormuşsunuz. Biraz daha işte Burada su enerjisi alıyorum. Anaçlık, işte e, kırılgan, e, aslında biraz naz yapan, işte ilgi bekleyen, yani bir de beni sevsin diyen, bunun için karşı tarafa enerji veren, bir şeyler yapmaya çalışan, destek veren, burada yanında olmaya çalışmışsınız. Sizi düşündüğünde diyor ki o aslında beni seviyor, benim yanımda olmuştu, işte ihtiyacım oldu, bana destek oldu. Sorunum oldu, çözmeye çalıştı. Maddi manevi burada sizin o sevginizi, enerjinizi hissetmiş. Sonuçta onun için emek vermişsiniz. Size baktığı zaman da böyle hiç umursamayan ya da işte kendi hayatına bakan bir insan olarak görmemiş. Çünkü demiş ki o benim hayatımda bana emek verdi. Ben de ona karşı hep otoriter oldum. Hep böyle işte bu insan daha olgun olabilir. Eee nasıl desem otoriter bir yapısı <laughs> olabilir. Koç burcu olabilir. Koç burcu özellikleri taşıyormuş geçmişte. Yani daha inatçı, ele avuca sığmayan, işte gelen ama geri giden, e, yani tutkuyu seven ama böyle bir anda parlayıp bir anda sönen. Yani bir anda mesela sinirlenip her şeyi dağıtıp gidebiliyor. Sonra yine geliyor sakinleşince. Biraz öyle gibi. Yani ne yaptığını bilemeyen ama ani, hızlı ve fevri davranışları olan bir yapısı. Yani kendini öyle nitelendiriyor. Onun gözünde öyleymiş. Bu yüzden hani ben e, ne istersem onu yapabilirim. Ben hayatımda istediğim şeyi yapabilirim noktası var. Burada sizden de kendini üst görmek isteyen bir insan olmuş. Yani sizin altınızda ezilmek istemiyor. Ben bir ilişkideysem üst durmak zorundayım diyor. Bu yüzden e, şöyle bir nokta var. O egosu, dik durması o yüzden. Hani bu biraz erkekler için ben hanımcı olmam <laughs> gibi biraz öyle bir şey oluyor. Kadın tarafta şöyle olabilir. Hani bu videoyu eğer beyefendiler izliyorsa ben işte o benim dediğimi yapsın, hanımcı olsun gibi. Burada biraz otoriteyi vermeme duygusu çok hakim. Ve diyor ki ben diyor çok şanslı bir dönemdeydim. Hayatımda çok iyi bir şans vardı. Çünkü bunu seninle yaşadım. Özellikle fiziksel olarak sizi beğendiğinizi söylüyor burada. Dış görünüş olarak. Onun için bir parlayan bir yıldızsınız. Hatta dışarıdan da sosyal bir insan olabilirsiniz bazılarınız. Yani e, hayranlık duyabileceği, yani bu insana göre her türlü öylesiniz ama belli bir farklılıklarınız da olabilir. Kendinize göre bir yaşam tarzınız, işte bakış açınız gibi. Böyle sizinle birlikte hayatı açıkçası ikinci bir şans olarak gelmiş. Ama şimdi siz bu insanı hayatınızdan yıkmışsınız. Daha doğrusu beklenmedik olaylar olmuş. Çoğunuz bir şeylerin böyle olabileceğini tahmin edemiyormuş. Yani Tamam bir şeyler olur da hani bu kadar da insanı şok edemezsin gibi cümleler hissediyorum burada. Sizi zaman zaman bir takım şaşırtmış ve aniden beklenmedik tavırları görmüşsünüz ve aniden bir uzaklaşmak olmuş. Ama burada her durumda bu ilişkide bir yıkım hissetmişsiniz ve bakın onun hayatında birazcık daha o sosyal alanlara yönelirken, yani ikinci bir şansımız illaki olur gibi düşünürken siz demişsiniz ki yani hayatımda bir yıkım oldu. Bu olay beni çok etkiledi, çok yıktı. Siz zedelenmişsiniz. Çünkü hani bu insanın birazcık daha e, rahat oluşundan da olabilir. Siz burada çünkü olaya çok daha e, sevgisel bakmışsınız. O öyle bakmamış. Bu yüzden bu yıkım daha çok sizi etkilediğini düşünüyorum. Ama aranızda işte ikinizin de bir kopukluk yaşadığınızı düşünüyor. Bazılarınız böyle tam iyi hissederken, yani tam bir ev kurma e, zamanındayken geldiğimiz olaylara bak gibi bir e, cümleler içerisindesiniz. Şimdi e, bu durumdan sonra sizin gerçekten e, zihniniz çok dolmuş. Doğru yanlış ne bunu düşünebilmek gerçekten çok zor olmuş sizinle birlikte. E, çünkü bu insana karşı o kadar çok geçmişte biriktirdiğiniz düşünceler oluşmuş ki kafanız gerçekten çok fazla karışmış. Hem de mantığınıza da artık bir noktada uymamaya başlamış. Yani bu belli güvensizlikler, işte soru işaretleri, ne yapacağımı bilemiyorum, hangi yöne gitmeliyim, onun hareketleri neden böyle gibi. Yani bu boşluğa sizi bırakmış, siz burada istemişsiniz ki yani tamam bunları yaptın ama gel elimi kolumu çöz. Burada ondan bu e, göremediğiniz şeyleri çözmesini hissetmişsiniz. Çünkü siz artık bir noktadan sonra da adım atmakta cesaretsizlik çekmişsiniz. Çünkü bu insanın tepkileri, davranışları sizi cesaretsizlendirmiş. Ondan bir şeyler beklediğiniz bir noktaya gitmişsiniz. Burada o diyor ki benim gündemimde diyor bir takım maddesel konular vardı. Yani maddi konularım var, kariyerimle odaklıyım, benim beklentim var gibi bir noktası var. Aynı zamanda sizi hep orada bulmuş. Yani zaten hazırmışsınız. Yani hazır olan bir değer olduğunuz için size hep böyle ufak tefek şeyler vermiş ya da asıl kendini ortaya koymamış. O da böyle düşünmüş. Yani bir şey gösteririm zaten buna karşılık verir. Bir şey gösteririm zaten bir şey olur gibi. Belli bir rahat konfor alanı da var. Ama benim hissettiğim şey bu insan birazcık daha e, maddesel konulara önem veren bir yapısı var. Daha da soğukkanlı bir insan. E, siz de bu duruma dair çok kızıyorsunuz. Yani agresifleşiyorsunuz, tartışmaya açıksınız. Yani bu insana karşı sinirleniyorsunuz. Hani böyle üzerine gidip gidip e, agresyon. Burada bende de var bu açıkçası, çok böyle. Aslında Merkür'üm ikizler, böyle çok eğlenceli konuşkanımdır ama e, çok böyle <laughs> sert bir mizahım vardır. Yani konuşursam tam <laughs> konuşurum. O yüzden e, o hiç istemez mesela benim konuşmamı. E, çünkü <laughs> onun için bayağı zor oluyor. Burada sizde de böyle bir agresif bir e, mücadele etmek, bir kızgınlık, böyle bir Artık her şeyi ezip geçme istekleri o kadar çok gelmiş ki ve tartışmaya çok açık olmuşsunuz. Aslında sizin beklentiniz de şu. Yani karşıma gel, ben içimdekileri sana söyleyeyim. Yani bana bu şekilde davranıyorsun da ben sana içimdekileri dökmek istiyorum. Yani seninle bir mücadele etmek istiyorum. İçimdeki bu şey anca o zaman dinecek gibi bir e, noktanız olmuş sizin. Tamam mı? Böyle bir enerjiye girmişsiniz. O da diyor ki ben zaten yokluktayım. E, seninle alakalı aramda bir soğukluk girdi ve ben e, bu ilişkiden en çok eksik kalan, mahrum kalan ben oldum. Çünkü enerji hissedemedim. Param yoktu. Durumum iyi değildi. Sağlık sorunları yaşadım. Aile hayatımdan eksiklik çektim. Sen de bana hala gelip e, kızıyorsun diyor. Benimle mücadeleye giriyorsun. Ben senin burada eksikliğini, yokluğunu çekerken sen de benimle kavga etmeye meyillisin. İşte ben de e, buna dair kendimi uzak tutuyorum diyor. Burada sizin <laughs> öyle olabileceğinizi tahmin ettiği için siz zaten çok yorulmuşsunuz artık. Yani burada sizin aslında bu insana yönelik daha çok sorumluluklarınız var. İşte bu gelecek kaygısı gibi, işte böyle ailenizdeki insanlara destek oluyor olabilirsiniz. Sorunlar artmış olabilir. Artık zaten siz hayatınıza birçok şeyi bırakmışsınız. Bu insan gibi sıkı sıkı tutmuyorsunuz acılara. Hani olmadı mı bırakalım noktasını çalıştırabiliyorsunuz ve artık sadece kendinize tutunmuşsunuz ve yorulmuşsunuz. Sizin de ilerleyecek noktanız olmamış. Bu ilişkide kendinize tutunmayı sonuç olarak görmüşsünüz. Siz her şeyi bıraktığınızda, kendinize tutunduğunuzda bu insanın gözünde bakın imparatoriçe olmuşsunuz. Nereden nereye? O benim eşim diyor. O benim eş olabilecek insan diyor. O benim hayatımdaki yenilikleri getirebilecek, verebilecek, bana güzel şeyler verebilecek insan diyor. Peki burada bana adımı söylemedi. Neler neler anlattı. Adım atacak mısın? Onu da soralım. Bakın e, burada işinizle gücünüzle ilgilenirken özellikle artık hani yalnız başınıza zaman geçirirken, bir şeylere emek verirken bu insandan bir haber alacaksınız. Asıl niyeti sizi alıp bir yerlere gitmek olacak. Ee, görüşmek isteyecek ama bunun sonucu yüz yüze görüşmek olacak. Karşılıklı konuşmak istiyor sizinle açıkçası. Çünkü sizin artık ondan uzaklaştığınızı hissediyor. Özellikle burada e, size e, birbirinizi görebileceğiniz e, alanlar varsa paylaşımlarınız bu insanı gerçekten e, eksiklikte hissediyor. Yani giderek ondan uzaklaşıyorsunuz noktasında. O yüzden burada size bir haber göndermeyi düşünüyor. Ama bu daha çok e, sizi alıp bir yerlere götürmek adına olacak. Yani e, burada hani bu insanın um, Konuşmaktan ziyade vakit geçirmeyi daha çok sevdiğini hissediyorum. O yüzden sizinle e, görüşmek onun için daha iyi olacaktır. O böyle düşünüyor. E, evet, yani bunları söyleyebiliriz bugün için. E, bu tabii bunlar kolektif açılımlardır arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ne yapıyorsunuz? Topluluk kısmında adreslerim vardır. Oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Ee, kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bütün güzel enerjilerim her daim sizinle birlikte olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.